Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bir ara biz geldik ya, burada işte yılan yuvası vardır diye. İşte biz orayı yakından gösterelim. Gündüz bir arkadaş demişti çekerseniz seviniriz. Ben bu yolum düştü buraya. Bir de bazı konulardan bahsedelim bari giderken. E, Mehdi Aleyhisselam'la alakalı bir kadın var. Mübarek bir kadın var. Bakalım bu nasıl sonuçlanacak? Nasıl bir kadındır? İşte Mehmet Hoca diyor maneviyatı çok güçlüdür. Makamı çok güçlüdür. Diyarbakır'ın üzerindeki bir bulut kadardır diyor. İşte bu çok önemlidir arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Tabii ki burada bu ağaçtır. Eski ağaç. Eski ağaçtır. O günü ben buradan geçerken karanlıktı ve burada bayağı cin şeyleri çıktı. Arkadaşlar bana gösterdiler. Cinlerin resimleri çıktı. Biz de bugün gündüz girelim oraya. Bir bakalım oraya girelim. Daha ne olacak ne olmayacak. En azından ee, biraz gezmiş de oluruz. İşte burası eski değirmenin yedi cücelerin yaşadığı sanılan yerdi burası. İşte burası bayağı karanlık ve sulak bir yerdir. Çamurlu bir yerdir. Hatta orada sular akıyor. Tabi burada yılanların yaşaması, yılanın yuvası olma ihtimali yüksektir yani arkadaşlar. Tabii ki cinlerin olma ihtimali de var. Selamlar olsun cinlere. Tabii bize karışmasınlar. Karışabilirler mi? Karışamazlar. Evet, burada çok şekiller çıkmıştı bize. Çok şekiller çıkmıştı buradan. O e, videoda. Tabii ki burada şimdi girdim buraya. Bakalım ne olacak. Sen gelir misin kamerama? Bugün hem gündüz hem tek kişi değilim. Yeşillikli bir yer. Çok enteresan bir yer arkadaşlar. Yedi cücelerin yaşadığına dair bazı rivayetler var. Yedi cüceler burada yaşamış olabilir mi arkadaşlar? Bazı arkadaşlar diyor ki Mardin, Urfa tarafında yaşamıştır yedi cüceler. Kimisi de Diyarbakır olduğunu söylüyor. Tabii yedi, yedi cücelerin ruhani varlıklar mıdır? Nasıl varlıklardır bilmiyoruz. Hani onun için burada yaşama ihtimalleri var mıdır arkadaşlar? Vardır. Evet arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Buyurun. Kameramanımız buyurun. Korkmayın. Ben buradayım. Bir de ben size bir tane oyun oynayacağım. Şöyle işi eğlenceli hale getirelim. Eğlenceli. Üç tane de. Üç atışta vurursam helal olsun bana. Kamera oraya çek.
Arkan değmesin. Üç tane atış. Bir gitti. İki de vurdum. Evet. Şampiyon. Diyarbakır. Nasılsın? Ha buradan. Buradan gerçekten de bir yol var. Demek zamanda açılmış. Burada geçiş yolu var. Biz yılan, yılan yerini gösterelim yılan. Bu yılan şey var, yuvası var. <clears throat> Öyle işte yılanın olduğu söylenen yer burasıdır. Burada bir delik var. Bu delik normalde daha büyüktü. Sanki bunun içerisine taş mı eklediler, kapatmaya mı çalıştılar? Orada bir işaret mi vardı? Bir ben dediğim şey buradaydı bak. Bak o gece göstermiştim ya o gece. Buydu. Evet arkadaşlar da sözümüzü tutmuş olduk en azından ama bu Selocan Tatar kanalına atılacak ya belki görmez arkadaş ama işte ne yapalım yani. Sonuçta iki kanal olunca böyle oluyor. Bir de burada sanki bir geçiş yolu var bu taşlarla alakalı. Burada. Arkadaşlar inan ki yeraltı şeyleri çok var. Yeraltı e, yeraltı şeyleri çoktur. Bilmediğimiz birçok yol vardır. Bakın burası kazılmış. Burası kazılmış ve altı şey olmuş, doldurulmuş yani. Yazık. Buraya bakmıyorlar ya. Vallahi billahi yazık. Burada da bir kazılma var. Burası kazılmış.
İşte Allah-u Teala büyüktür arkadaşlar. Bu videoyu söz verdiğim için çektim arkadaşlar. Söz vermiştim burayı. Bir arkadaşa gündüz çek demişti. O yüzden. İşte keçi burcu bu. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geliyoruz. E, sekiz dakikalık bir video olacak. Allah büyüktür arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam inşallah gelir ve yanına e, üç yüz on üçler, otuzlar, işte e, birçok e, ruhani güçler gelecek inşallah. Biz buraya sebebi ne geliyoruz? Burada sanki bir e, manevi bir şey var. Yani sanki burada değişik bir e, ambiyans var. Ben buraya geliyorum. Bir gece geldim, tabi burada biraz korktum. Bugün ben tek başıma değildim. Bir de gündüzdü. Ben geldim, izledim, size de izlettim. Çünkü diğer sefer karanlıktı. Karanlık olduğu için de pek belli olmadı. Bugün daha ayrıntılı bir şekilde çekim yaptık. Pek de konuşmadım bu videoda. Biraz gezi gibi bir şey oldu. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun sizden izlediğiniz için. Teşekkür ediyorum kardeşlerim. Allah razı olsun.